Yalancısın sen. Gördüm seni. O gece oradaydın. Kocamı sen öldürdün Cemal. Ben o sırada çocuklarımı uyutuyordum. Tartışmaya başladınız.
Devam et. Sonra odaya geldin. Elimde silahı gördün. Senin kocan benim kardeşim Mehmet kanlar içinde yerdeydi. Öyleydi değil mi? Böyle anlattın değil mi mahkemeye de? Ama ne oldu Cahide? Kimse sana inanmadı. Niye? Çünkü ben o sırada yurt dışındaydım.
Değildin. Yalancı şahitler buldun. Herkesi satın aldın.
Ama Cahideciğim, silahın üzerinde senin parmak izlerin vardı. Kocanın kanı her yerine bulaşmıştı. Seni o durumda zaten kimse kurtaramazdı.
Allah senin belanı versin. Hayatımı mahvettin. Kocamı öldürdün. Çocuklarımdan ayırdın. Ama kızlarımı bulacağım. Onlara bütün gerçeği anlatacağım.
Bunların hiçbiri olmayacak. Sen ben ne dersem onu yapacaksın. Kızların için yapacaksın. Yoksa hepinizin hayatını mahvederim.
Refik, Cemal Bey'i gördün mü?
Yok.
Bir çıkışa doğru bakalım o zaman.
İpek Hanım. Ya bu Cemal Bey neyin nesi?
Bir akrabam yardım edebilir belki. Borçlarımızı ödeyebilir.
Hiçbir karşılık beklemeden. Ya yapma İpek Hanım. Bu dönemde kim kime böyle yardım ediyor? Hem Tekin Bey döndüğünde ne diyeceğiz?
Senin bizi soktuğun bataklıktan Cemal Karalar çıkardı diyeceğiz, tamam mı? Dur bir bakalım, önce bir adam ödemeyi kabul etsin de.
Senet sepette istemeyecek yani.
Ay bilmiyorum. Pardon. Efendim?
Çilem geri döndü. Parayı da getirdi. Mahir'e teslim etti. Sonra da adamların arabasına bindi gitti.
Ya ne demek bindi gitti? Niye engel olmadınız? Niye tutmadınız?
Ya İpek bir sakin olur musun? Kız geldi kendi kendine isteyerek bilerek arabaya bindi gitti. Ne yapalım yani? Kolundan tutup geri mi çevirseydik?
Tamam tamam. Kapat, ben geliyorum. Mahir'e söyle Akif amcayı arasın, tamam mı?
Bir sorun mu var?
İpek Hanım ne oldu?
Bir arkadaşımın yardıma ihtiyacı var.
Sinan mı?
Çilem.
Çilem mi? Ne olmuş? Ne olmuş? Ben ne yapabilirim? İpek Hanım, ben yardım etmek istiyorum.
Ya bilmiyorum Refik, ben bir öğreneyim de önce ne olduğunu.
Bak, bir şeye ihtiyacınız olursa kapımız size her zaman açık, biliyorsun değil mi?
Biliyorum, teşekkür ederim. Ya Cemal Bey çok özür dilediğimi, acil gitmem gerektiğini söylersin değil mi?
Tabii.
Tamam, ben hemen dönmeye çalışacağım zaten.
Ee, siz istiyorsanız ofis tarafında dinlenmeye geçin. Ben Cemal Bey...
Gerek yok. Ben bulurum.
Şu hareketlere bak ya. Buranın sahibi kendisi sanki.
Cemal. Cemal lütfen söyle, nerede kızlarım?
Dokunabileceğin kadar yakınındalar.
Nasıl yani? Buradalar mı?
Düşün Cahide. Görmediğin yıllarda nasıl serpilip büyüdüklerini düşün. Kanlı canlı karşında olacaklar. Sarılıp koklayıp öptüğünü düşün.
Cemal lütfen söyle. Lütfen söyle, neredeler?
Baba.
Kızım. Kızım. Azra.
Ben bekliyorum.
Cemal! Ya Cemal neredeler diyorum sana, bir cevap verir misin?
Onun yüzüne nasıl bakabiliyorsun? Kardeşini öldürdü, benim babamı öldürdü.
Hatasını anlayacak. Biz de anlamasına yardımcı olacağız.
Hah, geliyor Hürrem Sultan. Şu yürüyüşe bak ya, şu tipe bak.
Sen arabaya geç istersen. Biz ayrılıyoruz Refik Bey.
Ee, İpek Hanım
Kızım söyledi. Acil bir işi çıkmış. Olsun ama biz gene geleceğiz.
öyle mi?
Evet, biz çiftliğin borçlarını üstlendik. İpek Hanım'ın bundan sonra ne zaman ihtiyacı olursa yanında olacağız.
Yani gerek yoktu. Sonuçta Tekin Bey döndüğünde çözerdi bunu yani.
Tekin Bey meselesini sonra ayrıca konuşuruz. Şimdi vakit dar. Yarın mesela. Bu arada ben işe yeni başlayan çalışanlarınızdan biriyle ilgili bir ricada bulunacağım.
Estağfurullah. Kim?
Cahide Hanım. Çok eski tanırım. Yani olur da bizimle ilgili, İpek Hanım'la ilgili e, laf almaya çalışır, bir şey öğrenmeye çalışırsa e, lütfen dikkatli olun. Ya dediğim gibi eski tanırım, ruh sağlığı çok iyi değil. yirmi dört yıl hapishanede yattı.
yirmi dört yıl mı? Ne yapmış, adam mı öldürmüş bu?
Bunların hepsini konuşacağız, zamanımız var ama şimdi değil. Ama lütfen benden habersiz ona bilgi vermeyin. Gözünüz üstünde olsun. Bir şey olursa da beni ararsınız zaten.
Eğer sen şimdi çekip gidersen, eğer Mehmet'i gerçekten ben öldürmüşsem, niye bırakıp gidiyorsun kızlarını bana? Nereye gidiyorsun? Dokunabileceğin kadar yakınında. Düşün. Kanlı canlı karşında olacaklar.
Hah. Cahide Hanım, ben de seni arıyordum.
Burada İpek diye biri var mı?
Ne yapacaksın?
Çilem, Deren.
Yok.
Emin misin?
Ya sen neredesin sabahtan beri? Daha ilk günden böyle yaparsan ne yapacağız seninle biz? Cahide Hanım. Kime diyorum?
Kenan cevap ver. Bunların sende ne işi var? Bunlar fabrikadaydı, yangından sonra kayboldu.
Deren. Bak düşündüğün gibi değil. Benim yangınla hiçbir alakam yok. İnan bana. İnanıyorsun değil mi?
Sen söyle o zaman. Sen benim yerimde olsan ne düşünürsün?
Haklısın, tamam. Anlatacağım. Benim adamlardan biri, Allah belasını versin, Sadullah yakmış fabrikayı.
Nasıl ya? Kim Sadullah kim ya? İpek'ten ne istiyor? Niye yakmış fabrikayı?
Bilmiyorum Deren. Adamın biri gelmiş, fabrikayı yakması için para teklif etmiş bizim aptala. Ama kim diye soracak olursan hiç bilmiyorum. Ama sana söz veriyorum. O Sadullah, ona bunu yaptıran adamı da bulup hesabını soracağım. Ya İpek benim can arkadaşım. Ona niye böyle bir hainlik yapayım?
Tamam. İnanıyorum sana. Telefonu alıyorum. E, diğer şeyleri de İpek'e vereceğim.
Nasıl istersen. Ben İpek'le de buluşup anlatacağım bütün olanları. Sana bir zarf vereyim.
İpek arıyor. Alo.
Deren neredesin? Acil buluşmamız lazım. Annemin dükkanına geldim. Gelir misin buraya? Acele et ne olursun.
Sen iyi misin? Tamam, tamam geliyorum hemen. İpek'in sesi çok kötü geliyordu. Bir şey olmuş. Benim gitmem lazım.
Arabanın anahtarı. Görüşürüz.
Akif amca, bak bu adamlar sakat. Kız kendini mecbur hissetmese binmezdi arabaya. Bir şey yap. Ekip falan gönder.
Kimsenin kimseyi kaçırdığı falan yok oğlum. Allah Allah. Kız bayağı kendi rızasıyla binmiş arabaya gitmiş işte. E peşimden gelmeyin de demiş. E bir sürü şahit var. Öyle değil mi Afet?
Vallahi öyle ama iç yüzünü bilmiyorsun tabii.
Ya göründüğü gibi değil diyorum sana. Mecbur kaldı Akif amca.
Sinan. Ne diyor Akif amca?
Yapacak bir şey yok diyor.
Ne demek ya yapacak bir şey yok. Akif amca ne olacak?
Ne olacak? Ortalığı boş boşuna velveleye vermeyeceğiz. O olacak kızım.
Ya nasıl boşu boşuna ya? En azından bir adamları araştır, bir şey yap.
Hayır hayırdır? İyi misin oğlum sen? Ne öyle diklenmeler falan ha?
Ne yapayım Akif amca? Başka çare mi bırakıyorsun?
Oğlum bu kız kendi rızasıyla arabaya binip gitmiş mi?
Ya tamam da göründüğü gibi değil ki.
Gitmiş. Giderken de hepinize postasını koymuş mu? Koymuş. Hadi hepsini kenara bırakın. Paranız da çalmış mı? Çalmış. Ee, e peki siz paramız çalındı diye bana geldiniz mi? Yok.
Akif amca geri getirdi parayı.
Tamam. Tamam kızım. Ben görevimi yapacağım. Sorup soruşturacağım. Arkadaşınızla ilgili bir şey öğrenirsem de gelip size bildireceğim. Tamam mı? Ama önceliğim Tekin Mali'yi bulmak. Zaten etrafa haber saldım. Yarın öbür gün inşallah bir neticeye varacağız. Siz de bu arada bu Sinan'la çok fazla takılmayın. Bak hepinizi bozdu. Hepiniz bir garip oldunuz. Neyse. Eğer arkadaşınla ilgili aksi bir durum olursa, yardım ihtiyacın falan olursa mutlaka bana haber ver. Üzerimize düşeni yaparız.
Çok üzülme kızım. Bir şekilde çözülür elbet.
Peki. Özür dilerim ben.
Birader! Ya Mahir bir dursana, nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum.
Tamam, bulacağız bir yolunu.
Ya nasıl bulacağız? Akif amca haklı. Kendi isteğiyle bindi gitti. Ne yapacağız?
Parayı bıraktı. Elinde onlara verebilecek bir şey yok.
Ya konunun para olduğu ne malum. Çekti gitti işte, gitti.
Ya sen bir sakin olsana.
Ben nasıl bıraktım onu ya? Nasıl yaptım? Çilem sen bana bunu nasıl yaptın?
Gururun kırıldı, gururun. Yerden göğe kadar haklısın. Ama şu anda kimin haklı, kimin haksız olduğunun bir önemi yok.
Sinan doğru söylüyorsun da. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Elim kolum bağlı, yapacak bir şeyim yok. Kafayı yiyeceğim. Senin aklına bir şey geliyor mu? Üstüme düşen ne varsa yapmaya hazırım. Eyvallah birader. Ben biraz yalnız kalacağım.
Kim verdi lan size emri? Kim söyledi fabrikayı yakmanızı?
Abi vallahi billahi biz bilmiyoruz. Sado'nun bağlantısı. Bize fabrikayı yakacağız, iyi para alacağız, şirketin borcunu kapatacağız dedi.
Lan gerizekalı herifler! Ona mı kalmış benim borcumu ödemek?
Abi affet bizi ne olur.
Gidin bulun onu. Girdiği her deliğe bakın. Gidin, bulun, getirin o şerefsizi bana.
Baş üstüne abi.
Hadi çık!
İpek! Ne oldu?
Deren. Çilem Mahir'e parayı geri getirmiş. Sonra da adamların arabasına binmiş gitmiş.
Nasıl ya? Neden? Niye gitmiş?
İşte bizi korumak için. Deren ben kardeşim geri istiyorum. Onu geri getirelim ne olur.
İpek, Çilem'in numarası var mı?
Var.
Arayalım mı?
Yani arayalım da açar mı ki?
Deneyeceğiz. Madem bu adam parası çalındı diye yapıyor bunu, paramız var. Vereceğiz parayı, alacağız Çilem'i.
Yapabilir miyiz? Geri alabilir miyiz?
Elbette.
Korkma. Sana zarar vermek gibi bir niyetim yok. Tam tersine temiz bir sayfa açalım istiyorum.
Ben temiz bir sayfa falan istemiyorum.
Bak, e, şu an şoktasın. Ve böyle davranman çok normal. Biraz da isyankarsın tabii. Engelleyemiyorsun kendini. Ama seninle ilgili öyle güzel planlarım var ki. Hem de senin ilgileneceğin türden.
Ne diyorsun sen be?
<laughs> Sana var ya, bir albüm yapacağım. Puh! Dillere destan olacaksın. Telefon çalıyor. Aç bakalım. Kimmiş?
Kimse. Açma.
İpek Hanım. Ablan arıyor.
Ne oldu?
Bana Çilem'i ver.
İpek kızım. Deren ne oluyor? Kimle konuşuyor?
İpek! Çilem iyi misin?
İyi, iyi, iyi. Şimdilik.
Olursa ver konuşayım.
Maalesef sizinle görüşemez şu an.
Senin derdinin para olduğunu biliyorum ben. Ne kadar istiyorsan ben sana vereceğim. Sen de bana Çilem'i vereceksin. Anladın mı?
Tamam, gelin konuşalım. Konum atarım.
Bana bak, Çilem'in kılına zarar verirsen.
Ne oldu?
Kapat suratımı.
Adres?
Bu işte.
Evet tamam hadi gidiyoruz.
Ay yok yani ben kendim giderim.
Sizin buralar da gururdan ölecek ha.
Yok ben senin başın belaya girmesin diye diyorum. Yani tek başıma giderim.
Sence ben seni yalnız bırakır mıyım?
Deren, Sinan ne istiyor kızımdan? Ha? Afet. Kimle konuşuyor kızım benim? İpek.
Deren. Ben gidiyorum.
Kızım nereye gidiyorsun?
Çilem'i bulmaya anne.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Anne.
Sen o kızı iki gündür tanıyorsun. Kendini niye tehlikeye atacaksın?
Hadi İpek.
İpek! İpek!
Hoş geldiniz İpek Hanım. Buyurun. Yine sen. Sen orada kal. İpek Hanım siz buyurun.
Ne İpek Hanım'ı ne? Yalnız göndereceğimizi mi zannettin?
Çilem nerede?
Sakin, sakin. Buyurun. İşte Çilem Hanım.
İpek?
Çilem. Çilem. İyi misin? Bir şey yapmadı değil mi sana?
İyiyim, iyiyim. Niye geldin?
Ne demek niye geldin? Seni almaya geldim tabii ki.
Al. Para burada. Hadi İpek Çilem.
Maalesef olmaz. Üzgünüm.
Ne demek olmaz?
Kardeşiniz kalıyor. Siz gidiyorsunuz.
Bizim de geliyor.
Gitmeyeceksin değil mi? Neler yapabileceğimi biliyorsun. Değil mi?
Burada kalıyorum.
Çilem. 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 Çilem ne diyorsun? Ne saçmalıyorsun ya?
İpek gidin. Gidin buradan.
Çilem.
İpek. Git. Hadi. Git. İpek. Ben iyi olacağım. Merak etme.
Ne yapacağız? Bırak, bırakamayız Çilem'i burada böyle. Polise gidelim, bir şey yapalım.
Ya gidelim gitmesine de kız kendi gelmek istemiyor ki.
Ya nasıl kendi gelmek istemiyor? Tehdit ediyor kızı, görmüyor musun?
Siz kardeş misiniz? Kardeşiniz burada kalıyor dedi ya.
Ya bana niye söylemiyorsun?
Sinan sonra konuşuruz bunu.
Nereye gidiyorsun?
Kardeşimi kimin kurtaracağını biliyorum.